Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte abimi ipten yavru ayaklarını video çekeceğiz.
Bir dakika arkadaşlar.
İsterse.
Tamam. Saate baktım da o yüzden. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar ben de yeni gelen dolabı açmayı başardım. Doktor masasında bir tane demir kristali, beş tane yeşil işte, on tane de altın istiyor, o kadar çok kolay. Ama mavi dolap biraz zamanınızı alacak. Arkadaşlar böyle bir tane pembe demir var arkadaşlar. Bir tane makine yapıyor. Durun, o makine şu şu yapıyor işte. Şu yapıyor.
Evet arkadaşlar.
Şu arkadaşlar bak, bunu kahverengisini yapıyor bu. Bu da bunun demirinden yapıyor arkadaşlar. Demirinden.
Bak bir de şu var arkadaşlar. Bak şu da bizim Miso'nun rengi. Siz Miso'yu görmediniz ama.
Miso biliyorsunuz. Miso'yu hiç sormadım bize. Bir tane misket yanımızda bir kardeşimiz var da. Miso arkadaşlarınızdan konuşmayacak mısın?
Bir dakika, kulağımıza bir şey söylüyor arkadaşlar. Ben utanıyorum diyor.
Ee, tanır ya arkadaşlar. Tanır ya. Herkesi tanıyor ya arkadaşlar.
Tamam. Hadi.
Miso hadi söyle. Tamam al. Çıkıt. Bakın arkadaşlar, tohumlar da değişti görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da bizim saksımız. Görüyorsunuz saksımız değişti. Yeni güncelleme geldi. Arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da bizim e, ne?
O ne?
O mu?
O ne Emrecan?
Ee, ve onu biliyorsun. Buraya diyelim hindiler bir diyelim şu diken meyvesinden yedi ya, diken meyveleri buraya koyuyor, sonra bu da atıyor böyle sandığın içine geliyor. Biz de biriktiriyoruz.
Ha.
Baksanıza. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz.
Bana da yapsana.
Tamam yaparım abicim. Bu çok kolay bulunuyor. Bu biliyorsunuz.
Robot bana da yapmana gerek yok. Ben kendim yaparım.
Ee, onun tohumundan dört tane var. Biliyorsunuz. Bu çok kolay bulunuyor. Yıldız ne oldu?
Emrecan. Bana yapmana gerek yok.
Ha.
Öf ya yavru senin adam kötü ya. Bir şu kupayı alsan hayatta alamazsın. Şu kupayı ben bile zor aldım. Biliyorsun.
Sat bunu ya. Çok işe yaramıyor.
Çok ama süs olarak kullanıyor. Yine de çok değerli. Yavru bunu satarsa bütün emek boşa gider ya. En değerli şeyi hayatta satmam ben. Yavru biliyorsun. Hayatta satmam ben. Şu e, sadece bende. Yavru sen benim şu portallarıma bak. Yavru görüyorsun. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Burada cadı portalı, burada bu portalı, burada slime portalı, burada da taş portalı. Hatta bir tane daha taş portalı vardı, unuttuk ya. Şurada da Yiğit abi ne yapıyorduk? Ama bu atılmıyormuş arkadaşlar. Bak sesinizi duyuyorsunuz. Biberleri hızlandırıyor arkadaşlar. Biber çok özeldir biliyorsunuz. Bakın şuradaki yukarıdaki şeyi görüyorsunuz zaten. Buradaki hızlandırıyor böyle. Baksanıza arkadaşlar eskisinden bile hızlı koşuyoruz. Baksana arkadaşlar buraya önünüzü koyabilirsiniz. Arkadaşlar bakın burada renkli bloklarımız var. Buraya ben portalın burasını koymak istedim. Şundan yapılıyor biliyorsunuz. Dört tane bundan. Bir tane bu çiçekten. Bu çiçekler çok kolay bulunuyor. Ben hemen bulurum. O pembe çiçek. Turuncu, siyah var mı bizde? Yo, aa, sarı yapabiliyoruz. Biliyorum sarı da. Biliyordur. Dur, sarıdan daha var mı? Sarıdan daha var mı? Bu çiçeklerle de yapılıyor muymuş? Sarıdan hala bir tane mi var? Arkadaşlar. Ha, iki tane oldu. Ha, ha. Yapalım arkadaşlar. Siz istediniz. Ama dört tane kristalimiz yetmiyor. Bu zaten slime portaldaki hani ağacı görüyorsunuz, biliyorsunuz. Şu ağaçlı yerinde bir tane tohum göreceksiniz arkadaşlar. Zaten şu tohum biliyorsunuz elli tane para istiyor. O kadar arkadaşlar. Bana lan bu büyümüyor ki. Arkadaşlar ya şunu yoruma yazın. Bu biraz değerli. Bununla blok yapılıyor. Parlıyorsunuz. Zenginler de koyabiliyor böyle. Veya biber tohumu. Şu anda biber tohumu güncellemesi bitti ama blok geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz.
Arkadaşlar biber tohumu toprağa ekiliyor her zaman.
Emrecan, video çok uzun oluyor.
Bakın ne oldu?
Bence şimdi buradan videoyu bitir.
Tamam ya ya biraz daha bekleyeyim de.
Hayır, çok uzun olursa atmaz videoyu.
Arkadaşlar şu ee, baksana bakın arkadaşlar burada dükkanım var. Böyle adamlar diyelim buraya baktı ya, herkes girdi. Diyelim birisi hayır dur dur.
Bence de Yavruyak doğru söylüyor Emrecan. Videoyu...
Ve bakın arkadaşlar adamlar bir şu tabağı gösterirse ondan vereceğiz arkadaşlar. Böyle içindeki limonu alacağız, sonra da atacağız. Adamlar da atacak. Arkadaşlar görüyorsunuz. Dükkan değil. Siz de dükkan yapabilirsiniz. Çok kolay. Altın tabak alırsınız. Tabakla da yapabilirsiniz. Dolaptan da arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bu kıyafetler birleşti zaten. Bu gizli bir kod. Aslında size söylemeyeyim. Bunu şimdi birisine söyleyebilirsiniz. Tamam arkadaşlar. Bu zaten akreplerin yerinden çıkıyor. Her yere koyulabiliyor. Bunu biliyorsunuz. Kazmayla kırılıyor bunlar. Tamam arkadaşlar, video bitti. Yavru ek istedi ya. Daha çok uzun video olabilir. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar dur. Bir de şu yıldız tohumu boğaların yanından çıkıyor ama çok değerli yine de. İçin bunu. Arkadaşlar yıldızın totemini de koyayım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Tamam.
Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Tamam, görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.